SensePlayer, birçok taşınabilir medya cihazının fonksiyonlarını yerine getirebilmesinin yanı sıra, basılı materyalleri tarayabilme ve DAISY kitap içeriklerini okuyabilme özelliğine sahiptir. Dijital ses çalar ve taşınabilir doküman tarayıcı cihazıdır. Bu küçük, hafif taşınabilir cihazla dijital kitapları, müzik dosyalarını, doküman dosyalarını, DAISY içerikleri, FM radyoyu dinleyebilir ve dahili 13 megapiksel kamerası ve OCR yazılımıyla dokümanları ve tekst içerikli resim dosyalarını tarayıp okutabilirsiniz. Daha fazla bilgi için emoteknoloji.com adresini ziyaret edin.